Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Ders kitaplarını nereden alabilirsiniz? Videomuzda bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Derslerinizde çalışabileceğiniz ders materyallerini arkadaşlar zaten üniversiteleriniz öğrenci sisteminize yüklüyor. Derslerinizin kitaplarını yüklüyor, derslerinizin videolarını yüklüyor. Birçok dersin videosu var. Bazı derslerde olmayabiliyor. Ancak genelinin videosu da var. Deneme sınavları, eski sınav soruları, ders özetleri gibi derslerinize çalışabileceğiniz tüm materyalleri üniversiteler öğrenci sisteminize yüklüyor. Üniversiteler arkadaşlar derslerinizin içeriklerini dijital olarak sizlere sunuyor. Yani kitaplarınızı basılı olarak sizlere göndermiyor arkadaşlar. Dijital ortamda çalışmanızı sağlıyor. Ancak bazı arkadaşlar ben basılı kitap istiyorum, ben basılı kitap olmadan çalışamıyorum, basılı kitaptan çalışacağım diyorlar. Basılı kitap nereden alabilirim diye soruyorlar. İnternetten veya sosyal medyadan almanızı kesinlikle önermiyoruz. Hemen onu söyleyelim. Basılı kitap almak istiyorsanız arkadaşlar üniversiteleriniz bunu da size sağlıyor. Basılı kitap almak isterseniz arkadaşlar üniversitelerinizin sitesine geldiğinizde mesela Anadolu Üniversitesi okuyorsanız şurada kitap satışı var. Buradan kitap alabilirsiniz. Kitap alacaksanız arkadaşlar sadece üniversitelerinizin sitesinden alın. Başka yerden almanızı kesinlikle önermiyoruz. Çünkü kitap içerikleriniz değişiyor arkadaşlar. Her yıl değişebiliyor. Bazı konuları değişebiliyor. Öğrenci sisteminize güncel konularını yüklüyorlar arkadaşlar. Sizler başka yerden kitap alırsanız çalışmanız gereken ders içerikleriyle uyuşmayabilir. Eski olabilir, içeriği eski olabilir aldığınız kitabın. O yüzden illaki ben kitap alacağım diyorsanız arkadaşlar üniversitelerinizin sitesinden kitapları alın. Anadolu Üniversitesi okuyorsanız arkadaşlar bu şekilde buraya geldikten sonra şuradan kitap alabilirsiniz. Şuradan tüm ürünleri gör diyerek şuradan program seçersiniz. Hangi programı okuyorsanız buradan seçip arkadaşlar kitaplarını satın alabilirsiniz. Mesela şöyle e, veteriner sağlık ön lisans programının kitaplarına bakalım. Buradan kitapları temin edebilirsiniz. Bütün kitaplar burada olmasa da birçoğu var. Basılı kitap istiyorsanız arkadaşlar buradan kitap alabilirsiniz. Şöyle sepete ekle dedikten sonra buraya herhalde e, giriş de yapmanız gerekecek. Ücreti arkadaşlar kırk T L. Şuradan oturum aç diyor. Zaten sepete ekle dediğinizde oturum açmanızı isteyecek, giriş yapmanızı isteyecek. Bir kitabın ücreti arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk T L. Diğer kitapların ücretleri de aynı şekilde kırk T L arkadaşlar. İlla ki basılı kitap istiyorsanız arkadaşlar buradan alın. Buradan sipariş verebilirsiniz. Güvenle sipariş verebilirsiniz. Kitap satışıyla ilgili arkadaşlar şurada da bir duyuru var. Sistemimizde satışı olmayan güz dönemine ait ders kitaplarına e-kampüsten ulaşabilirsiniz şeklinde burada bilgisi var. Biraz önce söylediğimiz gibi burada olmayan kitaplara e-kampüsten ulaşabilirsiniz. Öğrenci sisteminizden ulaşabilirsiniz.
Basılı kitap istiyorsanız arkadaşlar buradan alabilirsiniz. Buradan güvenli alabilirsiniz çünkü üniversitenin sitesi burası. Başka yerden almanızı kesinlikle önermiyoruz çünkü içerikleri eski olabilir. Boşa para vermiş olursunuz, hem de çalışmanız da boşa gitmiş olur. Sınavda da başarısız olursunuz. Aynı şekilde Atatürk Üniversitesi'nde öğrenciyseniz arkadaşlar yine kitaplarınızı üniversitenin sitesindeki şuradaki online kitap satışı kısmından alabilirsiniz. Şuradan program seçiyorsunuz arkadaşlar. Hangi programı okuyorsanız, ön lisans okuyorsanız ön lisansı seçiyorsunuz. Daha sonra buradan da hangi bölümü okuyorsanız onu seçiyorsunuz. Buradan kitaplarına ulaşabilirsiniz. kırk sekiz T L ücreti var. Her kitap kırk sekiz T L gördüğünüz gibi. Buradan sepete ekle diyerek giriş yapmanız gerekiyor. Buradaki bilgilerinizi doldurduktan sonra sepete ekle diyerek siparişinizi verebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar buradan kitap siparişi verebilirsiniz. Başka bir programa daha şöyle kısaca bakalım. Mesela emlak yönetimine bakalım. Yine ücretler kırk sekiz T L. Acaba okuduğunuz programa göre değişiyor mu diye merak etmiştim ama tüm programların kitaplarının ücretleri gördüğünüz gibi kırk sekiz T L. Bilgisayar programcılığına bakalım. Yine kırk sekiz T L, ücretler değişmiyor gördüğünüz gibi. Atatürk Üniversitesi okuyorsanız da arkadaşlar buradan siparişlerinizi verebilirsiniz. Bizim tavsiyemiz arkadaşlar boş yere buralardan kitap siparişi vermemeniz. Zaten ders içerikleriniz öğrenci sisteminize yükleniyor. Hele hele başka sitelerden, başka sosyal medya hesaplarından kesinlikle sipariş vermemelisiniz. Sipariş verecekseniz de üniversitenizin sitesinden sipariş verin. Bize sorarsanız arkadaşlar hiç buralardan kitap sipariş vermeye gerek yok. Zaten ders içerikleriniz öğrenci sistemlerinize yükleniyor. Derslerinizin videoları, ders içeriklerinize ait kitapların P D F'leri, deneme sınavları ve de diğer materyaller, derslere çalışabileceğiniz diğer materyaller zaten öğrenci sisteminize yükleniyor. Ücretsiz bir şekilde öğrenci sistemlerinize girerek derslerinize çalışabilirsiniz. Basılı kitap siparişi verdiğinizde arkadaşlar sadece basılı kitapları olacak. Videoları, eski sınav soruları vesaire kitabın içinde olmayacak. Sadece kayıtlı olmuş olduğunuz programa ait dersinizin kitabını almış olacaksınız. Anadolu Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi'nde kitap satışı var. İstanbul Üniversitesi'nde kitap satışı yok. İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciyseniz arkadaşlar İstanbul Üniversitesi'nin kitap satışı yok. Sadece sisteminizdeki ders içeriklerinden çalışabilirsiniz. Biraz önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar başka yerden sipariş vermenizi de kesinlikle önermiyoruz. İlla ki ben basılı kitap istiyorum, kitap olmadan ben çalışamıyorum diyorsanız arkadaşlar üniversitelerinizin sitesindeki kitap satışı bölümünden sipariş verebilirsiniz.
Ders içeriklerinizi arkadaşlar ücretsiz bir şekilde öğrenci sistemlerinizden ulaşabilirsiniz. Anadolu Üniversitesi'nde öğrenciyseniz Anadolu E-Kampüs'ten ulaşabilirsiniz. Öğrenci sisteminize giriş yaptığınızda arkadaşlar derslerinizi burada göreceksiniz. Dersleriniz sisteminize yüklendi. Derslerinize çalışabileceğiniz arkadaşlar materyallere buradan ulaşabilirsiniz. Dersinizin kitabına, derslerinizin ünite ünite kitaplarına ulaşabilirsiniz. Eski canlı ders kayıtları var. Aşağı doğru indiğinizde sorularla öğrenelim ve araştırmalar gibi çevrim içi sorular var. Bunları da çözerek derslerinizde çalışabilirsiniz. Canlı dersler var arkadaşlar. Canlı dersler henüz başlamadı. Burada gördüğünüz eski canlı ders kayıtları. Yeni canlı dersleriniz arkadaşlar şuradaki takvimde yer alacak. Buradaki takvimi takip edin. Canlı derslerinizin programı burada yer alacak arkadaşlar. Buradaki takvime göre canlı derslerinize canlı olarak katılabilirsiniz. Veya isterseniz canlı dersler yapıldıktan sonra buraya yüklenecek. Buradan tekrarını izleyebilirsiniz. Canlı derslerinizin tekrarını izlemenizi kesinlikle öneriyoruz. Canlı olarak katılamadıysanız tekrarını buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Canlı dersler çünkü çok etkili oluyor. Kesinlikle canlı derslerinizi takip edin. Şuradaki takvimi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki takvime göre canlı dersleriniz başlayacak. Burada derslerinize ait videoları göremedik. Videolar da önümüzdeki günlerde yüklenir. Videoları da mutlaka vardır. Ancak videolardan çok arkadaşlar canlı dersleri mutlaka takip edin. Atatürk Üniversitesi'nde öğrenciyseniz arkadaşlar dersleriniz, ders içerikleriniz L M S sisteminize yükleniyor. Buradan ders içeriklerinize ücretsiz bir şekilde çalışabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman çalışabiliyorsunuz. Atatürk Üniversitesi'nde ve İstanbul Üniversitesi'nde canlı ders yok. Sadece Anadolu Üniversitesi'nde canlı dersler var. L M S sisteminize girdiğinizde arkadaşlar derslerinize bu şekilde ulaşabilirsiniz. Mesela üzerine tıklayalım, ders içeriklerine bakalım. Ders içeriklerinizde arkadaşlar derslerinizin videoları var. Doküman dediği derslerinizin kitapları, yani ünitenin kitabı arkadaşlar. Şurada hafta dediği arkadaşlar her hafta bir ünitedir. Mesela ikinci hafta dediği dersinizin ikinci ünitesi, üçüncü hafta dediği dersinizin üçüncü ünitesi. Bu şekilde derslerinize çalışabilirsiniz. Ünite ünite arkadaşlar burada ders içerikleriniz var. Şurada etkileşimli videolar var. Bunları da izleyebilirsiniz. Normal videolar var. Doküman dediği de arkadaşlar derslerinizin P D F'leri, ünitenin P D F'i, altıncı ünitenin P D F'i. Şurada arkadaşlar dersin başında uzun özet var. Kitabınızın uzun özeti. Tabii ki özetle bu iş olmaz arkadaşlar. Özeti okuduğunuzda çok fazla bir şey anlayamazsınız, öğrenemezsiniz. Derslerinizin diğer içeriklerine mutlaka çalışın. Özellikle dokümanlara çalışın. Sınavda sorular bayağı bir zor oluyor arkadaşlar. O yüzden doküman dediğimiz ders içeriklerinize çalışmazsanız, yani derslerinizin kitaplarıdır bunlar. Bunlara çalışmazsanız biraz zor geçersiniz. Sadece videolara çalışmak veya özetlere çalışmak yeterli olmuyor arkadaşlar. Çünkü sorular bayağı bir zor oluyor.
Ders içerikleriniz arkadaşlar bu şekilde oluşuyor. Sınava bir ay kadar kala deneme sınavları şuraya yüklenecek. Deneme sınavlarına da istediğiniz kadar giriş yapabileceksiniz. Deneme sınavlarını buradan çözebileceksiniz. Deneme sınavları da yüklendiğinde arkadaşlar sizlerle yine bilgisini paylaşırız. Şu an henüz yüklenmedi. Deneme sınavlarınız zaten burada görünmüyor. Sınavlarınıza bir ay kadar kala deneme sınavlarınız buraya yüklenmiş oluyor. İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciyseniz de arkadaşlar zaten biraz önce göstermiştik. Açık Öğretim Öğrenme Yönetim Sistemi'ne giriş yapıyorsunuz. Ders içeriklerinizi arkadaşlar buradan çalışabilirsiniz. Derslerinizin içeriklerine üzerine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Dersinizin arkadaşlar videoları vesaire üniteleri, sunumları var. Konularla öğrenelim gibi, sesli konu anlatımı gibi içerikler var. Buradan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ankuzef'te öğrenciyseniz, yani Ankara Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde öğrenciyseniz arkadaşlar şuradan öğrenci sisteminize giriş yapıyorsunuz. Buradan sisteme giriş yaparak ders içeriklerinize ulaşabilirsiniz ve buradan derslerinize ücretsiz bir şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar.